Vallahi ben e, merhaba demeden önce bana bu olayı kaktırdılar. Yılbaşından önce iki bin yirmi üçe benimle gireceğiniz için çok özür diliyorum. <laughs> Yani hani evet, hani Rabbim ne düşündü de bunu yaptırdı bu kullara bilmiyorum ama. <laughs> Merhabalar. Ee, aşağıda Aralık kapı yazıyor benim kaçabilmem için. Hani zaten kaçacağım diye düşünüyorum sonunda. Ne konuşacağım hakkında en ufak fikrim yok. Birkaç bir şey yazdılar. Burada hanımın notları var. Gelirken iki ekmek al gibi. Ay! Merhabalar. Benim adım Erim Serap. Bu kanalda ciddi bir şey yapıyoruz. Ciddi bir program yapıyoruz. Neye istinaden benim daha az ciddi bir şey yapacağımı düşündüler bilmiyorum. Ben çok böyle mu, yani kendi halinde bir fıkra bile anlatamayan öyle mazbut bir kişiyim. Ay, buradan espri çıkmadı, ben fark etmedim. Kimsenin güldüğünü de bilmiyorum. Birçok notlar yazdık. Ne olur bu sefer benim e, maruz görün. Ben notlardan bir tanesinden başlayayım anlatmaya. E, benim derdim kendi hayatımla ilgili. Kendimden ne kadar çok şey anlatırsam o kadar güzel. Şu görüntümle ilgili bir trafik anım var. Onu anlatmak istiyorum. Şu güzelliğe dikkatlice bakmanızı rica edeceğim. Yıllar yıllar önce e, işte büyük bir alışveriş merkezi. Bilirsiniz onların hafta sonları otoparkları dolu olur ama haftası hafta içleri yani yüzde elli doluluk, belki daha da az dolu olur. Hafta içi bir şey almak için gideceğim. Dedim hadi kapalı otoparkına gireyim. Girdim, hızlıca park ettim, bir sorun yok. Çıktım. Meğerse orada bir de duruyormuş. Oraya girecekmiş ama hani yirmi otoparklık yerde dört tane araba var. Hiçbir fikrim yok. Amca da oraya girmeye çabalıyormuş. Çıktı, olmuyor ama dedi. Dedim anlamadım. Dedi oraya ben park edecektim. Ya dedim kusura bakmayın fark etmedim hani. Özür dilerim. Özür dilemekle olmaz dedi. Tamam dedim yani isterseniz ben çıkayım siz girin ama dedim acelem var. Öyle dedi, ben gireyim sen çıkayım da olmaz. Abi dedim git karşıya park et. Öyle karşıya park etmekle olmaz. Geldi bana gelenler. Abi dedim senin derdin ne dedim ya. Arabadan bir tane böyle bir ufak boy, cep boy bir tane <laughs> saldım çıktı o sırada. Dedim abi derdin ne senin ya? Ne istiyorsun dedim. <laughs> Kadın kadın böyle çekti kadın. Ne yapıyorsun sen dedi, görmüyorsun herif hayvan gibi dedi. <laughs> Dedim teşekkür ederim ablacığım, yüzüne söylenmiş güzel iltifatlardan biri oldu. Yani <laughs> ben teşekkür ederim, teşekkür ederim. Seyircim bile var. Tabii ki. Şurada bir on on beş dakika bir şey yapacağız, sonrasında kaçmazlar. Ee, ben yaşamım boyunca çok e, ilginç hikayelere maruz kalmış biriyim. Bunu demeyene hiç de denk gelmedim. Her diyene de inanmadım ama ne olur bana inanın. Ee, benim mesela iki tane leşim var. Yani benle bir araya geldiler diye e, anmak için söylüyorum. Ben birinden bir şey isteyince ya başına bir şey geliyor, ya iflas ediyor, ya bir şey oluyor. En son bir tane bir, bir milletvekili tanıdığımız vardı, babamın memleketlisi. Adamdan rica ettik, benim çocukluğumu falan da bilir. Dedi ki oğlum dedi, önümüzdeki hafta dedi, Ankara'ya gideceğim dedi. Zaten dedi bir bakım şey dedi, böyle bir hastanede gitmem lazım. Ha önümüzdeki hafta halledeceğim dedi. Tamam dedim. Salı çarşamba olur orada olacağım dedi. Senin iş bitti dedi. Tamam dedim. Pazartesi öldü. Yani e, <laughs> siz diyeceksiniz ki bu çok normal bir şey değil, değil, değil. Ben de öyle iki üç tane daha leş var. Bakalım ne demişiz? Düzenli anket soru, tel fırsatlı, cep telefonu. Cep telefonundan ben alkolden espri yapmak istemiyorum. Bu akşam alkolü içmek istiyorum. <laughs> e, rahmetli benim bir dedem var. Aa, Clark Gable gibi adam böyle böyle baktığınızda bir doksan, bir doksan beş, boy bir doksan beş, en gerçekten han kapısı gibi. Aile de ciddi korkardı ondan yani. Biz de böyle eşimle e, yeni evlenmişiz ve ilk yılbaşı. Daha yok evlenmedik, tövbe tövbe tövbe, nişanlandık. İlk yılbaşı eşek gibi gideceksin tabii hani. E, oralarda bulunacaksın filan. Dede de tombala oynamayı e, seviyormuş ama huysuz olduğunu bana söylemediler. Bir de bana herkes böyle bir garip bir sırıtış içinde hani ha ha diye elim çeksin tombalayı dediler. Yeni damat. İyi tamam dedim, çekerim ben. Dediği göreceksiniz ama böyle. Yapı masmavi çakmak çakmak gözler. Ses de böyle. Bir konuşuyor böyle. Herkes böyle hazır ola geçiyor falan. Ben de öyle. Çekiyor şimdi bu. Ben çekiyorum. kırk dört diyorum. Hatta kırk altı, yedi, sonra kırk dört çıktı mı? Diyor böyle çıktı dede diyorum. yirmi dokuz çıktı mı? Çıkmadı dede diyorum. Başka biri soruyor. kırk dört çıkmış mıydı? Önünüze bakın, kağıdınıza bakın diyor. Ulan eşhedü enna vefata üç dakika kalmış benim. Yılbaşını göremeyeceğim gibi düşünüyorum. Bana böyle yaptı. Erim dedi. Dedim yeter bu kadar dedi. Tamam dedim dedeciğim, yeter bu kadar. Gel yanıma otur dedi. Geldik yanına oturduk. Tombala bitti. Çünkü dede kaybediyor. Kaybetti mi bitiyor oyun. O kazanacak yani. Hani şansı yok o işin. Yanıma oturdu.
O çam yarması gibi adam az sonra çekeceksin, istediğimi çekeceksin dedi. Dedim dede ben senin istediğini nereden bileceğim dedim. Söyleyeceksin böyle yapacağım dedi. Olmayacak böyle yapacağım tamam. Lan doksan dokuz tane numara var. Dede her seferinde böyle yapacak, böyle yapacak. Orada da zaten toplam on beş tane numara var. Ben nasıl bulacağım diye. Daha sonrasında e, hemen e, bacanağım vardı. Onunla anlaştık. Bacanak yandan gösteriyor on beş diyor. Ben on beş diyorum. on beş tane kağıt çektik. Mabat korkusuna. on beşte on beş dede kazandı. Tombala, çinko, üçüncü, beşinci, yedinci çinko. E, yad olsun. Bu akşam tombala oynayacaksınız. İnşallah o büyüklerinize saygınızdan e, birazcık siz de on beşi, beşi, yediyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Nasıl, beğendiniz mi ortamı? Ben şunu seviyorum, hani şurada var ya böyle ışıl ışıl. Bak ışıl ışıl çok seviyorum. Ee, şeyimiz ne deniyor? Reji. Reji deniyor değil mi?
Evet, reji.
Reji. Rejideki arkadaşım T V sekizden gelmiş. Onun bir anısı var. Çok eğlenceli. O kadar saygın ve o kadar böyle tecrübeli arkadaşları var ki Allah'tan inşallah bir tane vardır. Hani Allah kullarına böyle e, hayırlı insanları çok <laughs> yaratmıyor dünyada. Hani Rabbimin kudreti diye. E, burada bir sohbetlerini anlattılar. <laughs> Arkadaşı gelmiş burayı görmüş bizim kanalı. Nasıl küçümsediyse artık hani. Doğru, çocuk küçümsemiştir. Sen bile çıkıyorsan bu kanaldan bir bok olmaz diye. <laughs> Demiş ki ya sen T V sekizden buraya mı düştün? Sen ne oğlum, ben bile buraya düştüm. <laughs> Yani Reji de böyle becerikli bir çocuk. Şu çok eğlenceli. Green Box deniyor. Bilgimizi konuşturalım bilmeyen varsa. Şimdi Noel Baba burada yok. Siz öyle görüyorsunuz. Ben yeşil iğrenç bir perde görüyorum. Önümde bir tane böyle ekran var. Oradan Noel Baba'yı görüyorum. Noel Baba'nın da en güzelini seçmişler. Belli.
Ismarlama Noel Baba.
Yılbaşını kutlamış, içmiş içmiş her tarafı böyle karaciğer yağlandığı için kıpkırmızı. <laughs> Yemişim bacasını diye. <laughs> Zaten çocuk da buraya düşmüş. Ben diyor çok böyle düşsem ne olur, düşmesem ne olur. Rejim bir tanem benim canım ya. Ee, <clears throat> sizler bilmiyorsunuz ama ben çok teşekkür edeyim. Bu yıl başında birkaç tane espri yapalım diye beni çıkarttılar dan diye.
Süper. sekiz kişi. seksen.
Ee, ama hani e, iki kişiye çok e, teşekkür edeyim. E, biz birazcık daha böyle halk show, talk show bir şey yapacağız. Birkaç tane konuk alacağız onlarla beraber. Sadece buraya göstermeyeyim, belki buraya alacağız, onu da bilmiyorum. Ee, onlar gelecekler, onlarla esprileşeceğiz, mesprileşeceğiz. Birazcık da insanları da tanıtmak önemli. iki üç tane müzisyen gelirse belki hani benim espri yapmama da gerek kalmaz. Siz de kurtulursunuz diye onlarla şarkılı türkülü. Bırakma Ellerimi. O son Çile bülbülümü söyleyeceğim. Söz veriyorum. Hep beraber Allah kısmında bana imkan verdiğiniz için o kısmını çocukluğumdan beri söylemek istiyorum. Neyse kapatalım bu salak geyiği. E, iki kişiye teşekkür ederim. Recep Bey ile Serkan Bey'e. Ama Serkan, e, Serkan Bey'e gerçekten e, şeyim var. Hani hava atıyordu. Şunu yaparım, bunu yaparım. E, siz bir siz olsanız şu anda bu koltuk olarak görünüyordu. Ama T V sekizden gelince yılbaşı konsepti. Bak adam yapmış. Hani beceremedi değil. Böyle yapmış. Bak nasıl bakıyor. <clears throat> Beni çok sevdiğini biliyorum. Ee, aynı zamanda kendi iç programlarımızı da yapacağız. Mesela bir programa rejiyi alacağım kesin. O arkadaşını da alacağım. Oraya mı düştün? <laughs> Allah cezanı vermesin. Hem de şey bir de kanalın patronları falan varken söylemiş gerizekalı. <laughs> Kibarmış en azından. Hepimiz buraya düştük. İnşallah siz de bize düşmüşsünüzdür. Ee, bu şu yılbaşı akşamında öyle yapıyorlar ya, yılbaşı akşamı çekilmiyor ama bant mant olunca hani yapıyorlar. Yılbaşı akşamında e, emin olun ki herkese e, temennim mutluluk, sağlık, kendim içinse çok para. E, Milli Piyango bileti aldım. Daha sonra alacağım. Oğlumla gideceğim az sonra. O çok seviyor almayı. Nedense çocuğun umudu babasından olmayınca Milli Piyango'dan düşünüyor herhalde. <laughs> Babadan bir bok gelmeyecek. Yılbaşlarında yüksek para veriyorlar. Biz de on üç yaşındayız. Kendimizi kurtaracağız. Ee, lütfen dualarınızı bekliyorum. Başka türlü kurtulamayacağım şu düştüğümüz kanaldan.
Efendim?
Biraz önce yayın.
Allah.
Adam T V sekizden düştü. Sen ne konuşuyorsun?
Allah kurban olan ben ona T V sekizden gelmiş. Acun yayını yasaklayacak. Kapıyı çalıyor bak. Diyor ki hani durdurun o yayını, o çocuğu ben istiyorum geri diye. Neyse.
Bunlar ayrıyeten yazıldı.
Tabii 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 yani bir ekmek su elektrik su olarak geri dönecek. Şunun içindeki bu zamana kadar hep şey zannediyordum. Hani görüntü meğerse içini gerçekten her programda bize değiştiriyorlarmış. Değiştirmiyorlar bir şeymiş. Ee, birazcık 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 bir şeyler yapmak istiyoruz. Hem de böyle hoş sohbet olsun diye düşüncemiz. Saçma salak birkaç tane espri yaptım affınıza sığınarak. Ee, çok yeni konuklarımızla yılbaşında en az üç dört tane platformda beraber olacağız ki bu platformların hepsi bizim T V sekizin bir altındayız. Hani hemen altı. Hani <laughs> İzmir Türk T V logosunu görüyorsunuz.
Plus Box.
İzmir Türk T V görüyorsunuz. Plus Box T V var. E, aynı
Müzik One Box T V var.
Plus One Box T V var. Dil peri gibi.
Müzik One Box T V.
Üç Tunç Tas e, kayısı hoşası. Has hoş.
Gazetemiz var, radyomuz var.
Gazetemiz var, radyomuz var. Gazetede e, bu ay bana yazı bile yazdırmadılar ama önümüzdeki ay yazacağım.
Yazılarımızı okumanızı tavsiye ederim. En azından hani ne bileyim
Akşam
Bu arada iftira, iftira burada canlı yayında ben.
piknikte altı serersiniz.
Bu akşam yirmi, dokuz yirmi geçe biliyorsunuz.
Aa evet. Ee, yirmi bir yirmide e, başlıyoruz. Kesinlikle. Bu yeni bir e, gazete.
İkinci sayısı.
Fark ettiyseniz stand-up'tan bir bok olmayacak. Bari reklamımızı yapsın pezevenk. Cidden ekmek parası yani. Ben de bu gazeteyi <laughs> sevmiyorum ama. Bunda benim yazım da oluyor. Bazen. Her ay değil. Öyle her yere vermeyiz.
Bu arada söyledik Recep abi. Lütfen dedik biz ona yani şey yazı atar mısın diye bir şey.
Şimdi biz size dedik ki yazınızı lütfen kağıda dökün ve bize yollayın.
Şu zekada sen düşündün mü nereye atacağını söyledin mi? Ben attım. Geldi mi sana bilmiyorum. Ana ne kötü espri yaptım. Aa iğrenç. Gazeteye dönelim, bu hiç olmazsa mantıklı bir şey yani. Belirli olan bir şey.
Aç da bari tamamını görsünler.
Aa tamam aç şimdi.
Uzun uzun bir şekilde.
Ha gazetenin tamam. <laughs> Pardon. Bana öyle net konuş. <laughs> Çok zeki değilim. Ee, hoş geldin iki bin yirmi üç filan.
T V sekiz ulaşmıştı.
Yılı tutturduk. O kadar da zekiyiz dermişim. Tamam bunu hemen bırakalım, benden güzel değil ya. Ee, birçok programla geleceğiz. Birazcık e, açıkçası bugün dokuzu yirmi geçe e, neredeyse saatler, günlerce, yıllarca sürecek bir program başlıyor.
Bugün dokuzu yirmi geçe.
E, yılbaşı.
Üç buçuk saat sürecek.
Ha?
Üç buçuk saat sürecek.
Üç buçuk saatmiş. Onu kısaltacağız biz sizin için. Yani günlerce, yıllarca eğlenebileceğiniz bir program gelecek. Ben de evde aynı programı izleyeceğim. Ee,
Hatta bu da o programın içinde olacak. Tekrarı.
tabii ki. Tekrardan e, şu anda o programın içindeyim zaten. Sizlerle beraberim. Aa ne güzel oldu, öyle yapıyorlardı, çok imreniyordum yani küçükken. Yapıyorlarmış, tamam bravo.
Şimdi büyüdün.
Vallahi. Anne diye selam söyle gönderebiliyor muyuz? Karım izliyor.
Buradan Kadıköy'deki arkadaşım Selda'ya selamlar.
Bir tek karım izliyordur yani, hani izlerse o da şey diye düşünüyordur, tanıdık avukatlar var. Hani bu saatten sonra acaba mı diye.
Yenge ben de ben hallederim.
Yok o da halleder, onu sen merak etme. O rahat rahat halleder beni.
Yorulmasın kadıncağız senin için. Ben devreye gireyim dedim.
Tamam öyle olur tabii ki. Oh, e, avukat parasından yırttık. E, Türkçesi iki bin yirmi üçte beraber olacağız. <laughs> Bu sizin için ne kadar iyi bir şey. Hani benim de olacak. Onu bilmiyorum ama. iki bin yirmi üçte gerekse e, bu apartman sakinleri sohbetleriyle, gerek yeni bu talk show'umuzla beraber ama bize lütfen biraz e, zaman tanıyın. E, yeni stüdyomuz hazırlanıyor bu arada. O stüdyonun hazırlıkları içindeyiz.
yüz altmış metrekare.
yüz altmış metrekare dev bir stüdyomuz hazırlanıyor. O stüdyonun hazırlık olana kadar birazcık bekleyeceğiz gibi görünüyor. E, T V sekizden ve e, bir alt T V yediden, T V altıdan, T V üç buçuktan arkadaşlar gelecekler ama hepsinin başında T V sekizden arkadaş olacak.
T V sekiz buçukta sonradan dahil olacak.
Tabii sekiz buçuk, bir de üç buçuk var. O, <laughs> o sürekli atıyor, nedense bilmiyorum. <laughs> E, Acun Ilıcalı bile dedi, o varsa rejide ben gelip size program yapmak istiyorum dedi. Filan filan falan falan yani.
Biz senin yayınını bastık Emre.
<laughs> Beraber olacağız inşallah.
Evet arkadaşlar. Erim abi çok sevdiğim büyük bir üstadımdır. Sözüyle, diliyle, gömleğiyle bir şeyler becermese de.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sekiz buçuk yani, bir saniye. Tamam. İzin varsa konuşacağız çocuk. Evet.
<laughs> Efendim, e, bu son dakikalardı. <laughs> Adam ölmek üzere.
<laughs> Havale geçiriyorum şu an.
Üç buçuğa helva, beş buçuğa lokum, bu iş bitti abi.
Kesinlikle. Biri diyor değil mi hani? Aman bununla yayın yaptırmayın, herif hayvan gibi diye. <laughs>
Her şey gönlünüzce olsun. Bu yeni yılın son dakikalarında en güzel günler sizin olsun. Erim abiyle gerçekten Aralık Kapı'da çok güleceksiniz. Çok eğleneceksiniz. Musucu, pardon, arkadaşlarımız gelecek Musucu demiştim abi, yanlış söyledim galiba. Evet, bizler sizlere buradan en derin saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. T V sekiz rejinin başına geçse yayını kapatacağım olmazsa.
Abi bir saniye bir şey söyleyebilir miyim ya? Arkadaşlar meşhur beyaz kağıtta ne yazıyor? Pusula, trafik, <laughs> gazete, cep telefonu, alkolle ilgili, tombala, evlilik.
Oraya yok, onlar yok.
Arkada
Onlar yok.
Onlar yok.
ha
Onlar yok.
Onlar yok.
tamamdır. Neyse bunlar merak ettiniz.
Onlar benim özel notlarım. Eve giderken kırbaç al. <laughs> Kelepçeleri al. Öyle ben fantezi seviyorum, yapacak bir şey yok.
Haydi şimdi her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Ve hepinize saygı ve selamlarla yeni yıla hoş geldiniz diyoruz efendim.
Görüşmek üzere.
İyi yıllar.